Evet arkadaşlar, bugün köpeklerimize akşam yemeğini de getirdik. Karaca ve Kral. Kral, nasılsın oğlum? Paşam. Karaca. Akşam güneşi batıyor. Şurada iki tane köpek var. Buraya gelirseler sıkıntı olabilir. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel buraya. Gel. Gel, çık, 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 çık. Karaca gördü. Havlamaya başladı. Köpekler de geliyor. Karaca salarsam büyük olay çıkar burada arkadaşlar. Ama salacağım sanki kralı. Kral onu gözüne kestirdi. Havladı, o gelmedi. Beyaz gelmedi. Geri vites yaptı. Gelseydi. <laughs> Maşallah Karaca. Ateş gibi dişi oldu maşallah. Pandanın eşi bu olacak arkadaşlar. Çok güzel bir dişi. Çok kaliteli bir dişi. Böyle kaliteli dişi az bulunur. Bunu şöyle bir 2 yaşındaki halini görmek istiyorum Karaca'nın. Çok güzel, çok sert. Tam pandaya eş bir dişi. Değil mi, değil mi Karaca? Tam pandaya göre arkadaşlar.
Bakar mısınız maşallah. Karaca 2 yaşını düşünemiyorum yani. Ortalığı yıkacağını düşünüyorum. Beyaz gelmedi. Beyaz gelmedi. Beyaz gelmedi. Beyaz gelseydi kralı bir salabilirdim. Bir bakalım. Tamam yapma yapma öyle şeyler ya. Beyaz gelmedi arkadaşlar açıkçası. Beyaz gelseydi farklı şeyler düşünebilirdim. Gel. Gel kızım. Gel. Al. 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 Orada yemek var, onu yesin. Tamam tamam. Hayır. Yapma Karaca'ya öyle şeyler ya. Beyaz geri gitti arkadaşlar. Gelseydi açacaktım da gelmedi. Kralın nasıl diyeyim, avlamalarına yani köpek anladı ya. Kral onunla kavga edeceğini anladı. O yüzden geri gitti. Yani çünkü açıkçası bir gün kral onunla dövüşmüştü. İleride bu dişi kızandaydı. Zaten bu dişi kraldan hamile arkadaşlar. Kral bununla 2 kere eşleşti, 2-3 kere eşleşti. O beyazda da beyaz da oradaydı. Beyazla kavga ettiler. Bir beyazla birbirine girdiler. Biraz beyazı hırpaladı kral. O yüzden gelmiyor yani beyaz. Biliyor çünkü kral onu döveceğini bildiği için gelmiyor. Bakın gelmiyor. Çünkü biliyor hayvanda yani. Gelirse dayak yiyecek yani açıkçası, o yüzden gelmedi. Geri gitti bakın. Geri gitti. Gelseydi alabilirdim belki, bir bakalım ne yapacaklardı acaba diye de. Karaca çok güzel dişi arkadaşlar ya. Ya biraz kralın sevmediğim huyu var. <laughs> Küçük köpekleri yemek başına çok hırslanıyor, dövüyor. Bir huyunu hiç sevmiyorum kralın. O yüzden kardeşini getirmedim. Karo'yu o yüzden getirmedim. Çünkü Karo'yu korkak gitmesin diye getirmedim açıkçası. Pandayı biraz küçükken yıldırdı zaten o yüzden. Küçükken pandayı biraz dövdü dövdü. Pandayı biraz yıldırdı. O yüzden Karo'yu getirmek istemiyorum. Bak beyaz gitti ya. Gelseydi bir şeyler deneyecektim. Bakayım yani anlaşabilecekler mi diye deneyecektim ama gelmedi hayvan. Bak bakın Karaca'ya bakın, hiç yabancı köpeklere tahammülü yok. Ufak olmasına rağmen.
Karaca. Panda ile Karaca'dan çok güzel yenikler, yavrular alacağıma inanıyorum. Hem de efsane olacağına inanıyorum. Çünkü yani Karaca çok güzel bir kangal. Orijinal bir kangal. Hem de çok sert bir yapılı bir kangal. Panda da aynı şekilde çok, yani babası bayağı bir tanınmış bir köpek arkadaşlar. Meydancı bir köpek. Çok güçlü bir köpek. Yani ikisinden çıkacak enikleri ben yani şu anda tahmin ediyorum yani. Bakın şu Karaca şu anda bir yaşında olsaydı bu köpeğe kesin kesin girmişti arkadaşlar. Ben ona inanıyorum. Köpeğe kesin girmişti çünkü Karaca çok sert bir yapılı bir kangal. Değil mi? Değil mi kızım? Çok güzel bir yüz ifadesi, çok güzel bir gözleri, tam böyle kahverengi kangal gözlü, kangal suratlı. Çok güzel döşü müşü çok güzel arkadaşlar. Çok suratı tam pandanın eşi. Pandaya böyle arasam bulamazdık böyle bir tane eş. Bunu çok uzaktan getirdik. Bize uzak bir yerden getirdik. Kardeşi de aynı şekilde. Değil mi kızım? Biliyorum ben sen bir yaşını bile geçseydin bu köpeğe dalmıştın burada, biliyorum ben. Çok sert bir yapılı bir köpek arkadaşlar. Karaca. <laughs> Sana ne oldu lan, bayıldın? Oğlum bana bak, sen biraz sanki hasta gibisin ha. Bana mı öyle geldi yoksa? Yoksa sıcaklarda mı? Şu ayağına ne olmuş? Sol ayağında bir şey var, göstermiyordu arkadaşlar ya. Bakınca elimi ısırmaya çalışıyor. Yani ısırmıyor da böyle elini ağzına alıyor. Beni bırak diyor yani. Köpek de güzel bir dişi de. Şimdi köpek de çok kaliteli bir dişi. Hamile bu da artık yani. Kralın <laughs> yavruları olacak bundan. Bakalım nasıl çıkacak, buralarda gezerler artık. Köpek çok güzel bir dişi. Bu da çok arkadaşlar kangallık oranı çok yüksek bir köpek. Yani böyle suratı muratı çok kaliteli bir dişi. Bu da böyle boş bir dişi değil. Kral da yine arkadaşlar yani çok hani böyle boyu biraz çok kısa duruyor ama yine sert yapılı bir köpek kral da. Yani bakalım nasıl yavrular çıkacak, göreceğiz onlardan da.
Yavruları arkadaşlar büyüdükten sonra şöyle 2 aylık falan olduktan sonra isteyen olursa yardımcı olurum yani. Ücretsiz bir şekilde verebiliriz. Eğer bu köpeği götürmezseler. Çünkü bu köpeğin aslında sahibi vardı da bırakmış arkadaşlar. Geziyor buralarda. Bazen ben bakıyorum, bazen dışarıdan bakılıyor. Kendi kendine de bakıyor bazen. Ben fırsat buldukça, gördükçe elimden geldiğince yemek vermeye çalışıyorum bu köpeğe de. Çünkü çok güzel bir dişi. Artık kralın yavrularını taşıyor. O yüzden de bakıyorum. Ya gerçi o olmasa da yine bakardım. Çünkü sahipsiz bir köpek. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Ama sen bir efsane olacaksın. Ben biliyorum. Senle pandanın yavruları bir efsane olacak burada. Kızana geldiği zaman bunu ayıracağım zaten. Kralın yanından ayıracağım. Çok güzel bir dişi arkadaşlar. Koruması, gücü, cesareti her şey yerinde. Alan koruması çok uyanık da aynı zamanda. Bir şey olduğu zaman hemen hareketleniyor, hemen saldırıya geçiyor. Babası çok güzel bir safkan, bir güzel bir kangaldı. Annesi de aynı şekilde çok güzel anası. Annesi boz kara evet, boz köpek, boz kangal. Babası ise kara kırçıl bir kangaldı. Ama çok güzel bir inek çıktı ikisinden. Annesi de çok güzel sert bir dişiydi. Babası da çok güzel bir sert dişi. Sert bir köpekti pardon. İşte dediğim gibi pandayla bunun yavrularından çok ümitliyim. Yani eminim ses getirecek bir yavrular olacaktır bunlarından. Çünkü ikisi de çok kaliteli, çok sağlam bir soylara sahipler. Dişi de arkadaşlar, şu dişi de çok güzel bir dişi. Şunu kralın yavrularını dediğim gibi arkadaşlar olduğu zaman biraz büyüdükten sonra şöyle 2 ay falan olduktan sonra isteyenlere ücretsiz bir şekilde vermek isterim. Tabii gerçekten de bakabilecek kişilere vermek isterim. Arkadaşlar bu videomuz bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olursanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.